Gençler bekliyorsunuz ama ödeme üç dört gün sonra olacak.
Nasıl abi ya? Ya geçen sefer iş bittikten hemen sonra almıştık.
Geçen seferki öyleydi. Bu seferki patron nakide sıkışmış. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Ya abi ya normal mi sence bu ya?
Ya normal oğlum herhalde. Baksana kimse sesini çıkarmıyor.
Ya yok abi onu demiyorum ben. Ya ben yine para alamadım. Yani benim kaderimde çalışıp para kazanmak yok ya. Yok yani anladım ben bunu.
Yani Ömer, harbiden onu bunu bilmem de ben bir ders aldım bundan.
Hı.
Bir daha para almak istiyorsam seninle hiçbir yere gitmeyeceğim.
Doğru diyorsun abi bak en hayırlısı bu olur. Doğru diyorsun vallahi.
Aman hadi gel gidelim. Biz bitiyiz yine.
Kadın resmen kapıyı gösterdi bize.
Harika. Abartıyorsun. Sadece bir soru sordu.
Anne sen şaka mı yapıyorsun? Sen şu an gerçekleri görmemek için çabalıyorsun bence. Adam sana asıldı. Sibel abla da rest çekti bize.
Kızım, saçmalıyorsun ama.
Ben mi saçmalıyorum? Adam numaranı istemedi mi? Yok yardım ederiz. Sen beni ara istediğin zaman. Biz de yedik. Hoş. Sibel abla da yemedi. Ya ne yapacağız biz? Bak bankta falan kalmayacağız değil mi? Ne yapacağız?
Kızım, ağlama. Tamam. Bak, bulacağım ben para.
Nedense sana hiç güvenemiyorum. Yani hiçbir şey çözemeyeceksin gibi geliyor bana.
Nereye?
Banyoya.
Emel amcamlarda mı?
Evet. Ya çizgi film izlemeye diye gitti ama yemeğe kaldı herhalde.
Ha yengem iki üç güne kalmaz konuşur şimdi. Çizgi film bahane yemek şahane diye lafı yapıştırır. Bak görürsün.
Kuş kadar çocuğun lokmasına laf edecekse de. Ne diyeyim ki artık?
Ya ben sabah diye iki tane yumurta ayırmıştım. Onları kırayım. Ya birazcık da peynir var, olur mu?
Ya ben aç değilim. Ya kendinize kadar yapın.
Yevmiye vermediler biliyor musun?
Neden?
Ayağım uğurlu geldi ondan. Üç dört güne vereceklermiş.
Hadi ya. Ya, ya ben de bugün avans alacaktım. Ama olmadı. Yani büfede Selim'le.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır İlmi abi?
Bir hafta geçti. Hala kira mira ortada yok Kadir. Bunun nesi hayır?
Ya İlmi abi doğru söylüyorsun da biz bugün çalıştığımız yerden para bekliyorduk Ömer'le. Ya bir aksilik oldu.
Ben kirama bakarım Kadir. Sen çalıştığın yerden almışsın, almamışsın. Orası beni bağlamaz. Hiç umurumda değil Kadir.
Haklısın İlmi abi.
Bak, size yirmi dört saat müddet. Yarına kiramı getirdin, getirdin. Getirmedin, yallah dışarı. Çekemem sizi daha fazla. Gidin beleşe yatacak başka yer bulun kendinize. O kadar.
Abi, bunları satacağız. Annemle babamın alyansları.
Hay Allah, nerede kaldı bunlar? Nikahı kaçırırsak bakamam vallahi komşumun yüzüne, çok ayıp olur.
Merak etme anne ya, gelirler.
Sabahtan niye gitmediler ki berbere? Ha bir de giyinip gittiler. Yani üstleri kirlenecek şimdi orada. Üf.
Geldiler, geldiler.
Hadi Asiye hazırsınız değil mi siz hepiniz?
Evet.
Tamam hadi hemen çıkarız. Geç kaldık zaten. Oo vay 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 şu yakışıklılarıma bak Asiye. İkisi birbirinden yakışıklı maşallah. Tı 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 tı. Şu oğullarıma bak.
Orada duracaksın Hatice Hanım. Kimse benim prenseslerim kadar güzel olamaz.
<laughs> Ay.
Ee, otursak mı? Beş dakika.
Oturalım, oturalım.
Aa yok oturmayalım Veli. Yarım saat kaldı nikaha. Geç kalırız hadi hadi.
Oturalım sultanım. Nikaha daha iki saat var. Gel. Gel beş dakika oturalım.
İki saat mi? E bizi niye erkenden hazır ettin o zaman?
Ha, gel otur, otur. Otur gönlümün sultanı, otur.
Hadi abicim.
Neler oluyor burada ha? Ne karıştırıyorsunuz bakayım?
Söylemeyeceğim.
Hı? Aa Asiye kızım bu ne?
Sağ ol abi.
Anne, babamınkini sen ikram et istersen.
Veli, afiyet olsun.
Baba, başla hadi başla.
Aa.
Sevgili Hatice Hanım, gönlümün sultanı, evimin prensesi. Yıllar, yıllar önce tek bir lafımla bana kalbini açan, bu güzel evlatları bana bağışlayan, kendini evine adayan güzel kadın.
Ya Veli utandırıyorsun beni.
Oğlum, yıllar önce param olmadığı için bunları alamamıştım. Kısmet bugüneymiş. Allah evlatlarımızla uzun uzun mutlu ömürler nasip etsin bize.
Biz yüzüğü kalbimize takmışız Veli. Parmağımızda var ya da yok ne fark eder ki?
Ya babam annemi bizden istemeyecek miydi? Biz ne ara geldik buraya ya?
Ee, yani şimdi herhalde şöyle bir durum var. E tabii gelin bu kadar güzel olunca damat da bildiklerini unuttu yani.
Tabii.
Allah sizleri bir yastıkta kocatsın.
Amin. Ha, canlarım benim.
Oo.
Canlarım.
Yılın çifti.
Canlarım.
Ya bu yüzükler havara yok. Ne fark eder?
Onlar yüzüklerini kalplerine takmıştı zaten.
Evet. Ya, üzülmeyin tamam. Annemle babam burada olsaydı onlar da böyle isterdi. Satalım işte ödeyelim kirayı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.